Nora'nın iki yanındaki raflar hareket etmeye başladı. Rafların açısı değişmedi. Yalnızca dikey olarak kaymaya başladılar. Aslında rafların değil kitapların hareket ediyor olması da mümkündü. Ama bunun nedeni, hatta nasıl olduğu bile belli değildi. Görünürde bunu gerçekleştirebilecek bir mekanizma yoktu ve kitaplığın sonunda, daha doğrusu başında düşmesi gereken kitapların sesleri duyulmuyor, düştükleri görünmüyordu. Kitaplar durdukları raflara bağlı olarak çeşitlilik yavaşlık seviyelerinde kayarak geçiyor ve hiçbir hızla hareket etmiyordu. Neler oluyor? Bayan Elm'in yüz ifadesi sertleşti. Duruşu biraz daha dikleşti ve çenesi bir parça boynuna doğru çekildi. Bir adım atarak Nora'ya yaklaştı ve ellerini bitiştirdi. Başlama zamanı geldi canım. Sakıncası yoksa sorabilir miyim? Neye başlayacağım? Her yaşamın milyonlarca seçim ihtiva eder. Kimi büyük, kimi küçük. Fakat bir kararın yerine başka bir karar geçtiğinde bütün sonuçlar değişir. Dönüşü olmayan bir sapma gerçekleşir ve bu da başka sapmalara yol açar. Bu kitapların her biri şu an yaşıyor olabileceğin hayatlara açılan birer kapıdır. Ne? Ne kadar çok olasılık varsa o kadar çok hayatın vardır. Farklı seçimler yaptığın hayatların vardır. Yaptığın farklı seçimler farklı sonuçlara yol açar. Tek bir şeyi bile farklı yapmış olsan farklı bir yaşam öykün olacaktı. Gece Yarısı Kütüphanesi'nde bu öykülerin hepsi mevcut. Hepsi de bu yaşam kadar gerçek. Paralel yaşamlar mı? Her zaman paralel olmaz. Bazıları daha çok dikeydir. Evet, olası hayatlarından birini yaşamak istiyor musun? Farklı yapmış olmayı istediğin bir şey var mı? Değiştirmek istediğin, yanlış yaptım dediğin. Kolay bir soruydu bu. Evet, bütün her şey. Bu cevap kütüphanecinin burnunu kaşındırmış gibiydi. Bayan Elm kağıt mendilini bulmak için parmaklarını çabucak boğazlı kazağının koluna soktu. Mendili hemen yüzüne götürüp içine aksırdı. Çok yaşayın dedi Nora. Mendilin tuhaf ve hijyenik bir sihirli kütüphanecinin işi bittiği anda elinden yok olmasını izlerken. Merak etme, kağıt mendiller de hayatlar gibidir. Hiç bitmezler. Bayan Elm kendi düşünce zincirine döndü. Tek bir şeyi farklı yapmak çoğu zaman her şeyi farklı yapmak demektir. Tek bir hayatta ne kadar çabalasak da yaptıklarımızı tersine çeviremeyiz. Ama sen artık tek bir hayatta yaşamıyorsun. O döngüden kurtuldun. Her şeyin nasıl olabileceğini görme fırsatını elde etmiş bulunuyorsun Nora. Nora bunlar gerçek olamaz diye düşündü. Bayan Elm aklını okur gibiydi. Ah, bunlar gerçek Nora Seed. Fakat senin anladığın anlamda bir gerçeklik değil bu. Daha iyi anlatabilmek için arada bir yer diyebilirim. Yaşam değil. Ölüm değil. Geleneksel anlamda gerçek dünya değil. Ama rüya da değil. Ne biri ne de öteki. Kısacası yalnızca gece kütüphanesi. Yavaşça kayan raflar durdu. Nora sağındaki omuz hizasındaki bir rafta geniş bir boşluk olduğunu fark etti. İki yanındaki rafların hepsinde dip dibe sımsıkı dizilmiş kitaplar vardı. Ama bu incecik beyaz rafa serilmiş duran tek bir kitap olduğunu gördü.
Bu kitap ötekiler gibi yeşil değildi, griydi. Pusun ardında gördüğü binanın ön cephesindeki taşlar kadar griydi. Bayan Elm kitabı raftan alıp Nora'ya verdi. Noel hediyesi vermiş gibi beklentiyle dolu hafif bir gurur vardı yüzünde. Bayan Elm'in elindeyken hafif görünen kitap Nora'nın sandığından daha ağırdı. Nora kitabı açmaya yeltendi. Bayan Elm başını iki yana salladı. Her zaman benim söylememi beklemelisin. Neden? Buradaki bütün kitaplar, kütüphanedeki her kitap, biri hariç, senin hayatının birer versiyonu. Bu kütüphane senin. Bir tek senin için var. Anlamışsındır, herkesin hayatı sayısız farklı yöne doğru gitmiş olabilirdi. Bu kitaplıklardaki kitapların hepsi de zamanın aynı noktasından başlayarak senin hayatını anlatıyor. Şu anda, gece yarısında, 28 Nisan Salı gününden. Ama bu gece yarısı olasılıkların hepsi aynı değil. Bazıları benzeşiyor, bazıları birbirinden çok farklı. Çok manyak dedi Nora. Biri hariç mi? Bu mu? Nora taş grisi kitabı Bayan Elm'e doğru eğdi. Bayan Elm tek kaşını havaya kaldırdı. Evet, o bilgisayarın başında bile oturmadan senin yazdığın bir kitap. Ne? Bu kitapta çözümleriyle birlikte bütün sorunlarının kaynağı yazıyor. Ne peki bu? Adı Pişmanlıklar Kitabı canım. Herkese merhabalar, ben Herawler White. Bugün hayatımızda hepimizin en az bir kere aklından geçirdiği o meşhur soruyu kurcalayacağız ve bunu çok özel bir kitap üzerinden yapacağız. Matt Haig'ın Gece Yarısı Kütüphanesi kitabı ile karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ya farklı bir hayat seçseydim? Hani bazen hayat öyle yerlere geliyor ki keşke zamanında farklı bir seçim yapsaydım diye iç geçiriyoruz ya. Kimimiz pişmanlıklarımızı önümüze katıp yolumuzu ona göre çiziyoruz. Kimimiz ise yaşadığı pişmanlığı sıkı sıkı sarılıp her şey burada boka sardı diyoruz. İşte Matt Haig'in tam da bu noktaya odaklanan kitabında Nora Seed'in yaşamı bizlere ışık tutmaya çalışıyor. Önce size biraz Matt Haig'tan bahsetmek istiyorum. Kendisi günümüzün en sevilen yazarlarından birisi. Kitabı okuduktan sonra araştırdım. Sonra kendisinin birkaç kitabı daha olduğunu fark ettim. İşin komik tarafı o kitapları da daha önce sipariş ettiğimi fark ettim. İki tanesini, abartmayacağım. Gece Yarısı Kütüphanesi kitabı haricinde iki kitabını daha almışım kendisinin. Farklı zaman dilimleri içerisinde kitapların arka taraflarını ya da açıklamalarını okuyarak hoşuma gitmiş, satın almışım. Ve ben işte sıradaki kitap bu dediğimde Matt Haig'ın ilk kitabını okuma şansına eriştim. Matt Haig'tan bahsetmeye devam etmem gerekiyor. Özellikle insanların ruh hallerini, kaygılarını ve varoluşsal sorunlarını incelikle işleyen bir kalemi var beyefendinin. Eserleri duygusal derinlik ve felsefi sorgulamalarla dolu. Gece Yarısı Kütüphanesi de onun kaleminden çıkmış etkileyici bir eser. Kitabımızın ana karakteri biraz önce de ismini duyduğunuz gibi Nora. Hayatı boyunca birçok seçim yapma şansına erişmiş birisi. Tabii bunların hepsi doğru seçim mi tartışılır. Çünkü hayat akarken biz de her gün milyonlarca seçim yapmıyor muyuz zaten? Bugün ne yiyeceğim, ne giyeceğim, ne zaman yatacağım ya da benim gibi olabilir. Sigara içip mi çıksam, içmeden mi çıksam, yolda mı içerim, metroda inince mi içerim? Bunların hepsi aslında birer seçim.
Nora'nın hikayesi ise tabii birazcık daha dramatik. Yaptığı seçimlerin ardından hayatının belki de en zor gününde onunla tanıştırıyor Matt Haig bizi. Her şeyin üst üste geldiği bir günde hayatına son vermeye karar verdiği anın hemen öncesinde Nora, hayatı boyunca yaptığı tüm seçimleri gözlerinden geçirip defalarca pişmanlıklarını dile getiriyor. Ve işte o anda kendisini yaşam ve ölüm arasında sihirli bir noktada, gece yarısı kütüphanesinde buluyor. Çocukluğunda tanıştığı, içinde babasının ölüm haberini aldığı, yalnız ve düşünceli anlarına kaçtığı o eski kütüphanede buluyor kendisini. Üstelik kütüphane görevlisi Bayan Elm bile orada. Ama kendisinin şu an çoktan ölmüş olması gerekiyor. Bu konumuz değil. Ne olduğunu anlamaya çalışırken Bayan Elm'in rehberliğinde hayatı boyunca yaptığı tüm seçimleri içeren devasa bir pişmanlıklar kitabıyla karşılaşıyor Nora. Başlangıçta her şeyi bitirmek istese de Bayan Elm sabırlı davranıyor Nora'ya karşı. Nora diyor ki, bu kitapların hepsi farklı kararları var. Ne olduğunu anlamaya çalışırken Bayan Elm'in rehberliğinde hayatı boyunca yaptığı tüm seçimleri içeren devasa bir pişmanlıklar kitabıyla karşılaşıyor Nora. Başlangıçta her şeyi bitirmek istese ve tamamen yok olmak istese de Bayan Elm oldukça sabırlı davranıyor. Nora'ya bu kitapların hepsi farklı kararları verdiğin yaşamlara ait. Sonsuz seçimlerin var ve istediğin an istediğin yaşamı deneyimleyebilirsin diyor. Ah, mükemmel. Bu fikir beni benden alıyor, hala alıyor. Kitabı okuyup bitirmiş olmama rağmen hala alıyor. Bu kütüphane fikri inanılmaz ilgimi çekti çünkü hepimizin hayatında benzer pişmanlıklar var, değil mi? Genel olarak baktığımızda keşke o mesleği seçmeseydim, keşke o ilişkiyi bitirmeseydim ya da keşke başka bir ülkede yaşasaydım gibi şeyler. Daha kişisel bakacak olursak belki de keşke onun son anında yanında olabilseydim veya keşke o akşam ona bağırmasaydım gibi milyonlarca seçenek mevcut. Kitabı okurken kendini Nora'nın yerine koymadan edemiyorsun ve sürekli ben olsam hangi hayatı seçerdim diye düşünürken buluyorsun kendini. Nora'nın hikayesi aslında seçimlerimizin doğru ya da yanlış olduğunu bilmeden aldığımız kararların sonuçlarını çok net gösteriyor. Çok istediğimiz şeyler gerçekleştiğinde bile sonuçlar bazen hiç beklediğimiz gibi olmayabiliyor sonuçta. Sonuçta sonuçlar. <laughs> Kitapta beni en çok etkileyen cümlelerden birine gelecek olursak okuduğum anda başım döndü, bir 50 kere daha okudum. Üzerine çok fazla düşündüm. Burada çok basit geçeceğim ama motto olabileceğini düşündüğüm bir cümle. Başıma bir şey gelecekse orada olmak isterim. Çok ustaca seçilmiş, çok ustaca yazılmış bir cümle. Gerçekten motto gibi benimsemek istiyorum bu cümleyi. Henüz ama sahiplenemedim. Çünkü bu söz hayatı cesurca yaşama fikrini çok sade bir şekilde özetliyor ve altına istemediğiniz kadar ekleyebileceğiniz dram, hayal, yaşam, ürün, milyon tane şey eklettirebiliyor. Başıma bir şey gelecekse orada olmak isterim. Yaşadığınız hayata göre bile şekillendirebileceğiniz bir cümle bu. Çok ustalıkla seçilmiş, çok hoşuma gitti. Siz de bilin istedim.
Matt Haig'a dönecek olursak gerçekten samimi, derin ama bir o kadar da sade bir dille büyük bir varoluşsal sorunu sıcacık bir hikayeye dönüştürmüş. Kitabın içine girdiğinizde siz de hayatınızı sorgulayacak ve birçok alternatif yaşamı zihninizde canlandıracaksınız. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi gelelim videomuzun kendi içine bakma anı bölümüne. Sana düşündürücü bir soru sormak istiyorum ve cevabını yorumlarda paylaşmanı bekliyorum. Hayatında değiştirme şansın olsa değiştireceğin en büyük pişmanlığın ne olurdu? Veya o alternatif hayatı yaşama fırsatın olsa şu anki hayatını hangi hayat karşılığında bırakırdın ya da bırakır mıydın? Çünkü unutmayın, her zaman seçtiğimiz seçimler doğru gelse de sonuçları çok yanlış olabilir. Nora'nın hayatını düşündüğümde, Nora'nın yaşadıklarını düşündüğümde onun karşısına bir kütüphane çıkıyor olması çocukluğunda saklandığı yer olduğu için çok da garipsemedim. Aslında çok çabuk kabullendim o anı. Sonra bir ara kendimi böyle ofiste elimde kitapla otururken şöyle düşündüm. Sanırım ben bir kütüphane istemezdim. Muhtemelen benim gittiğim yer bir korsan CD dükkanı olurdu. Kitaplar yerine, kitapları okumak yerine CD'leri bilgisayara bağlayıp o beyaz ekranda hayatlardan bir tanesine tıklayıp onun içine dalmayı tercih edebilirdim. Muhtemelen benim alanım böyle bir alan olurdu. Özellikle sihirli yer diye bahsediyorum, alan diye bahsediyorum çünkü kitap da bunu size bu şekilde anlatacak. Sadece şunu bilmenizi istiyorum. Bu kanaldaki 5. video. Divan kitabıyla başlamıştım. Çok başarılı bir kitaptı. Divan kitabından sonra bu 5 video arasında, 5 kitap arasında da en beğendiğim kitap bu oldu. Matt Haig'in yazdığı diğer kitaplara acayip yükseldim. Elimde İnsanlar ve İnsanlar kitabı var ve Zamanı Durdurmanın Yollarıydı sanırım. O kitap var. Muhtemelen yakın zamanda onları da okuyacağım gibi düşünüyorum. Araya farklı bir şeyler sokmak zorundayım. Yani kendi kuralım bu şekilde ama yakın zamanda onları da okumayı düşünüyorum. Umarım siz kitaptan beklentinizi karşılayacak anlatımlarla beni karşınızda bulmuşsunuzdur. Ve umarım kitap ilginizi çekmiştir çünkü bu kitabı okuyup deneyimlemenizi inanın çok isterim. Farklı bir videoda, yani farklı beni bir dinleme anında tekrardan görüşene dek kendinize iyi bakın. Kitaplarla kalın. Ben Herawler White. Hepiniz hoşça kalın. Bu arada kitap kesinlikle kütüphaneye gitti.